Kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar, yoğurt yapıyoruz. 2,5 kilo sütümüz var. Yarım çay bardağından eksik sirkemiz var. Herhangi bir sirke. 5-6 damla limon sıkacağız. Ve bir kase yoğurdumuz var. Sütümüzü iyice kaynatacağız. 2,5 kilo süt. Arkadaşlar, 5 kilo sütten 1 kilo 250 gram peynir çıkıyor. Kendi peynirimizi kendimiz yapalım. Doğal, temiz, hiç bozulmayan ev yapımı peynirimiz. Taze peynir. Sütümüz kaynasın. Diğer işlemleri yapalım. Arkadaşlar, sütümüz kaynıyor. 15 dakika kadar sütümüzü kaynatacağız. Siz de iyice kaynatın sütünüzü. Ve bir bardak su bardağıyla 2,5 litre süte bir bardak yoğurdumuzu döküyoruz ve altını kısıyoruz ocağımızın. 1/4 sirke döküyoruz. Bir yemek kaşığı limon suyu döküyoruz. Arkadaşlar, sıfır tuz istiyorsanız hiç tuz atmayın. Ama birazcık tuz da şöyle bir tada getiriyor. Bir yemek kaşığı tuzumuzu attık. Ve karıştıracağız. Sütümüzün iyice su kesildiği an, o zamana kadar peynirimiz hep oldukça alacağız. Üzerinde oluşan peyniri alacağız. Ve bir süzgeç yardımıyla dülbent sardık süzgece, süzeceğiz. Çok güzel bir peynir oluyor, taş gibi. Ve kalan çıkan suyuna da muhafaza edeceğiz o suda da. Göstereceğim size aşama aşama. Mutlaka deneyin. Kendi peynirinizi kendiniz yapın. Bakın arkadaşlar, peynirleşiyor gitgide. 5 kilo sütten 1 kilo 200 gram peynir elde ettik. Bu da 2,5 kilo süt. Dışarıya göre hem hesaplı ve hem temiz. Kendi doğal peynirimiz. Ben sürekli peynirimi kendim yapıyorum. Bu sefer de çekeyim dedim. Sizin için çekim yapıyorum.
Bütün arkadaşlarım peynirlerini artık kendileri yapıyorlar. Benim tarifimle. İster 5 kilo ister 10 kilo sütten yapabilirsiniz. Taze peynir. Bakın arkadaşlar, üzerine toplandıkça biz peynirimizi alacağız. Biraz da ocağımızın altını yakalım. Kaynadıkça peynirleşecek. Bu bizim annelerimizden, ninelerimizden, çok eskilerden kalma peynir yapımı. Bakın peynirlerimizi görüyorsunuz. Tadı da çok nefis oluyor. Hemen su kesiyor. Bir tane kaynasın. Bir sefer alalım bunları. Arkadaşlar, peynirimize bakın. Şöyle bir açıklama getireyim ben size. Eğer evimizde bekletilmiş, kesilmiş süt, onunla yapıyorsak o çökelek oluyor, lor oluyor. Ama bu sütçümüzden aldığımız taze sütü kaynattığımız zaman böyle kalıp kalıp peynirimizi elde ediyoruz. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Süzgecimizi aktaralım. Zaten toparlandığı kadar toparlandı peynirlerimiz. Bir de doğal peynir yemiş oluyorsunuz. Bir de yoğurdumu da ben kendim yaptım. İçine koyduğum yoğurdu da kendim yapıyorum. Yani hazır yoğurt değil. Bilmiyorum hazır aldığınız yoğurt nasıl olur. Onda hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar. Bu kadar. Yine yarım kilodan fazla peynirimiz çıkıyor. Bu suyumuzu da hiç ziyan etmiyoruz. Bu suyla çok güzel poğaçalar yapıyorum. Güzel ekmek yapabilirsiniz bu suyla. İki çeşit unla. İnşallah yaptığım zaman çekim yapacağım. Arkadaşlar, linki tıklayın. YouTube'a abone olun. Çünkü paylaştığımız videolarımızı Instagram göstermiyor hepsini. Onun için mutlaka YouTube'a girmeniz gerekiyor. Bütün tariflerimden yararlanın.
Evet arkadaşlar, ocağımızı kapatıyoruz. Peynirimizi dülbentten sıkıp üzerine bir ağırlık koyacağız, bekleteceğiz. Dülbentle sıktık iyice suyunu. Kevgirimizin içinde üzerine bir ağırlık koyduk. Bir şişe su doldurup üzerine ağırlık, herhangi bir ağırlık koyabilirsiniz. Peynirinizin ebatına göre. Ve 3-4 saat bekletmemiz lazım. Peynirimiz, bakın böyle dilimledim. Ne kadar güzel, görüyor musunuz? Böyle diz koyacağız kavanozumuza. Bakın arkadaşlar, dilimleyeyim. Bakın peyniri. Yarım kilo, hemen hemen 600 gram çıktı. Böyle koyuyoruz peynirlerimizi. İstersek şöyle, hani çok bekletmediğimiz için salama tuza gerek yok. Bu tuzdan birazcık ekleriz. Kendi peynirinizi kendiniz yapın. İnanın sürekli yapacaksınız. Peynir almayacaksınız. Bakın arkadaşlar, peyniri görüyor musunuz? Bakın dilimleyeyim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sevgilerimle. Arkadaşlar sonra da soğuttuğumuz peynirin suyunu üzerine dökeceğiz. Çünkü böyle muhafaza edeceğiz tüketene kadar. Üzerine kadar çıksın. Bu kadar arkadaşlar. Peynir yaptık. Mutlaka linki tıklayın. Abone olun. Tariflerimden faydalanın. Yapanlara afiyet olsun. Teşekkür ediyorum izlediğiniz.